Hassasiyet ayarlamakta zorluk çeken, hem telefon hem tablette herhangi bir cihazı kullanıp da bir türlü hassasiyetini ayarlayamayan kardeşim, eğer sensen doğru videodasın. Hem klasik maçta hem de TDM'de 3 HS atarak rakiplerini öldürmek isteyen, güzel ve yakın temas oynamak isteyen kardeşlerim, bu video tam sizlere göre. Bilmeniz ve yapmanız gereken bütün ayarları bu videoda size anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izleyip anlatacağım önemli ayarları sakın ama sakın kaçırmayın. Daha sonra videoyu tekrar tekrar izlemek zorunda kalmayın. Videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak arkadaşlar. Bu videoya bir like ve yorum atıp eğer abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan beni çok ama çok mutlu etmiş olursun güzel kardeşim. Dediklerimi yapıp beni kırmadığınız için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi hazırsanız bilmeniz ve yapmanız gereken ayarlara geçelim. Öncelikle oyun ayarlarından bahsedeceğim. Daha sonra nasıl joystick butonunu ayarlamanız gerektiğini anlatacağım. Kontrol ayarlarımı göstereceğim. Ben 4 parmak oynuyorum arkadaşlar. Daha sonra hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Sprey atarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini, daha sonra hangi tutamağı kullanmanız gerektiğinden bahsedeceğim ve videoyu bitireceğim. Aslında bir videoda size bilmeniz gereken bütün ayarları göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle hemen ayarlara geçelim. Ateş ayarları zaten hepimizin aynı olması gerekiyor. Daima açık, dokunda ve dokunda kalması gerekiyor. 3 ayar. Dürbün ayarları ise dürbün modu basılı tuttu olması gerekiyor arkadaşlar. Ama 3 parmak ve 4 parmak oynuyorsanız arkadaşlar ve jiroskop kullanıyorsanız. Eğer 2 parmak oynayan kardeşlerim varsa onların ayarları biraz daha farklı olmak zorunda. Eğer isteyen varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Abi ben 2 parmak oynuyorum, benim için de ayar videosu çeker misiniz diye. Sizler için de ayrı bir video çekerim. Şimdi dürbün modu basılı tutu aldık. Nişan alırken kamera dönüşü. Bunu da kapalıya alıyoruz arkadaşlar. Neden? Devre dışı bırakıldığında dürbün butonuna basarken kamera döndürülmez. O yüzden bunu da aynı şekilde kapatıyoruz eğer eğimimizin kaymasını istemiyorsak. Hızlı dürbün değiş açıkta. Yan nişangah butonu dürbün değiştirmek için dokunda. Odak uzaklık ayarı dokunda. Dikiz ayarı eğer bu sizde kapalıysa arkadaşlar açıyoruz. Peki dikiz ayarı nedir hemen göstereyim. Şu gördüğünüz sağa sola pik. Dikiz ayarı bu anlama geliyor arkadaşlar. Şimdi nerede kalmıştık? Dikiz ayarını açıyoruz. Eğilme modunu basılı tutu alıyoruz arkadaşlar. Mesela dediğim gibi şuna bastın, otomatikman elini çektiğin zaman karakter eski haline geri geliyor. Bu basılı tutu alırsan daha seri bir şekilde pik atabilirsin. Daha seri bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bunu basılı tutu alıyorsunuz. Daha sonra iniyorum aşağıya. Eğil dürbün açık kapatıyoruz. Eğilirken kamera dönüşünü de aynı şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Devre dışı bırakıldığında eğil butonuna basarken kamera döndürülmez. Eğer eğimimizin kaymasını istemiyorsak bunu da aynı şekilde kapatıyoruz. Gelişmiş kontrollerde hemen bilmeniz gereken ayarları söyleyeyim.
Diğerlerini zaten bakarak kendiniz otomatikman değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı, bunu ben 89'da oynuyorum. Yüksekte oynuyorum arkadaşlar. Çünkü etrafımı daha rahat bir şekilde gördüğüm için ben bunu yüksek ayarda oynuyorum. Hızlı koşu hassasiyeti arkadaşlar, bu da önemli bir ayar. Ben hemen size ne olduğunu öncelikle bir göstereyim. Daha rahat bir şekilde anlayabilmeniz için. Ben joystick'imi şuraya gizleyerek oynuyordum. Bir dakika, şunu şuraya alayım. Butonu büyüteyim, saydamlığını açayım. Geri gel. Kontrol ayarlarına gel. Aşağıya in. Gelişmiş kontrollerdeydi. Diyelim ki bu düşe aldınız. Düşükte oynuyorsunuz. Oynayamazsınız da diyelim ki 20'de oynuyorsunuz. 20'ye aldığınız zaman butonu ileriye doğru hareket ettiriyorum. Gördüğünüz gibi daha karakter hala hızlı koşuya geçmedi. Bak hala geçmedi. İleriye götürüyorum, götürüyorum. Hala geçmedi. En sona getirdiğim zaman artık karakter hızlı koşmaya başlıyor. Eğer bu ayarı yaparsanız karşı rakiplere gözünde bot gibi görünürsünüz arkadaşlar. O yüzden bunu geliyorsunuz gelişmiş kontrollerde 80 ve üzerine alıyorsunuz. Neden? Eğer bunu diyelim ki 86'ya aldın. Gördüğünüz gibi butonu azıcık ileri hareket ettirdiğim zaman karakter hızlı koşuya geçiyor arkadaşlar. Bu size serilik katar, oyunda hızlı oynamanızı sağlar. O yüzden bunu dediğim gibi 80 ve üzerine alın. Ben şu an 100'de oynuyorum. İleri hareket ettirir ettirmez gördüğünüz gibi karakterim hızlı bir şekilde koşmaya başlıyor. Bunu da dediğim gibi 80 ve üzerine alın mutlaka. Eğer iki parmak oynuyorsam bu yüzde kalsın arkadaşlar. Yani yüzden aşağıya almayın bu arada. Onu da hatırlatayım. Birinci şahıs nişancı bakış açısı bu %3'te arkadaşlar. İşaret tarzı modernde. Hızlı koşma eğilme modu açta. Nişan yardımını açıyoruz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman kapatmıyoruz. Neden mi? Çünkü spreyimize yardımcı olan bir ayar arkadaşlar. Yani eğimimiz kaydı diyelim. Otomatikman eğimimizi düzeltiyor. O yüzden bunu mutlaka ama mutlaka açalım. Herkes açsın. Eğer iki parmak oynuyorsan, jiroskop kullanmıyorsan senin başka bir şansın yok. Mutlaka açmak zorundasın. Ana ekran işareti seslerini geçiyorum klasik modda. Vuruş konumlarını otomatik işaretle açıkta. Daha sonra duvar engellemesini arkadaşlar kapatıyoruz. Hemen sebebini göstereyim duvar engellemesini. Diyelim ki bu duvar engellemesi ayarı açıkta diyelim. Gördüğünüz gibi keziniz kayboluyor arkadaşlar. Diyelim ki sağdan bir adam geldi. Gördüğünüz gibi şu an adamı hala vuramazsınız. Gördüğünüz gibi şu an mermi duvara gidiyor. Ama sen bunu gelip diyelim ki kapatırsan, diyelim ki sağ taraftan adam geliyor. Gördüğünüz gibi duvara ne kadar yaklaşırsan yaklaş keziniz kaybolmuyor. Diyelim ki adam geliyor, hemen şöyle az geriye çekilip veya geri çekilmeyin. Biraz daha sağ yaptığınız zaman çok rahat bir şekilde sağdan gelen adamı vurabilirsiniz. O yüzden bunu da mutlaka açın, daha doğrusu kapatın arkadaşlar duvar engellemesini.
Duvar engellemesini de kapattık. Daha sonra aşağı iniyoruz. Jiroskop bu daima açıkta olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer kullanmıyorsan tabii kapatacaksın ama benden size tavsiye, eğer alışamıyorum, yapamıyorum diyen varsa bol bol denesin arkadaşlar. Çünkü ben de ilk başladığımda oyuna jiroskop kullanmıyordum. İki parmak oynuyordum. Gerçekten jiroskop alıştığınız zaman ve 3 parmak ve 4 parmağa geçtiğiniz zaman oyununuz daha hızlı oluyor. Daha iyi oynuyorsunuz. Daha iyi spreyler atıyorsunuz. O yüzden herkes alışmaya çalışsın jiroskopa. Daha sonra geçelim hemen grafiklerden hemen kısaca bahsedeyim. Akıcıda oynamanız gerekiyor. Yani en sola alın. Çünkü FPS'iniz en yüksek akıcıda veriyor. Kare hızı aşırı artıda bende. Sizde artık hangisi varsa, telefonunuz hangisini destekliyorsa onu alırsınız. Benim 90 FPS'imi destekliyor. Stil klasikte, düzgünleştirme kapalı, güç tasarrufu kapalı. Renk körü modu normalde oynuyorum. Parlaklığı 150 alıyorum arkadaşlar. Sonuna kadar sizler de alın. Telefonunuzdaki parlaklığı kapatın. Daha doğrusu kısabildiğiniz kadar kısın. Oyundaki parlaklığı sonuna kadar getirin. Neden mi? Eğer telefondaki parlaklığı açıp oyundaki parlaklığı kısarsan telefon daha fazla ısınır. Bu yüzden telefonun kasar. Bu yüzden de FPS'in düşer. O yüzden oyundaki parlaklığı sonuna kadar getirip telefonumuzdaki parlaklığı olabildiğince kısıyoruz. Standart dışı ekranlar en sağda 50'de, grafikleri otomatik ayarla da kapattı arkadaşlar. Şimdi ayarları yaptığımıza göre hemen nasıl joystick yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Joystick'i ayarlamak için bir kural var arkadaşlar. Baş parmağınızı joystick'in üzerinize getirin. Eğer joystickle baş parmak aynıysa, yani baş parmağınız butonu tam kaplıyorsa bu sizin için uygun anlamına geliyor joystick butonu. Eğer diyelim ki mesela ben bunu en düşüğe aldım. Benim parmağım diyelim ki büyük. Parmağımın üzerine koydum. Buton komple kayboldu. Bu demek ki buton senin için küçük anlamına geliyor. Bunu biraz daha büyütmen gerekiyor. Diyelim ki benim için mesela bu 82-81 ideal. Çünkü elimi koyuyorum, bakıyorum joystick butonuyla baş parmağımın büyüklüğü aynı arkadaşlar. O yüzden sizler de baş parmak büyüklüğünüze göre joystick butonunuzu ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi size kontrol kodumu paylaşayım arkadaşlar. Bu benim 4 parmak ayarlarım. Eğer 3 parmakta 2 parmak istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizler için de daha önceden oynadığım 3 parmak ve 2 parmak ayarlarımı da sizler için de gösterebilirim. Şöyle kodu göstereyim arkadaşlar. SS'ini aldıysanız kapatıyorum. Daha sonra geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kısaca hassasiyetlerinden bahsedeceğim. 3 tane tutamağımız var arkadaşlar. Biri dikey tutamak, diğeri açılı, diğeri ise silah lazeri. Silah lazeri arkadaşlar yakın temasta etkili. Dikey ve açılı ise uzak spreylerde etkili arkadaşlar. Bu iki tutamağı da kullanabilirsiniz ama ben dikey tutamağa alıştığım için dikey tutamağı kullanıyorum arkadaşlar. Diyelim ki şuradaki pervaneye sıkalım. Mesela gördüğünüz gibi spreyim çok sekmiyor arkadaşlar. Çünkü neden? Ben bu hassasiyetimi uzun zamandır oynuyorum ve artık alıştım. Diğerine deneyelim. Bir de açılıyla deneyelim.
Mesela gördüğünüz gibi mermilerin direkt istediğim yere doğru gidiyor. Bunun sebebi arkadaşlar bol bol alışmak. Verdiğiniz, yani daha doğrusu kullandığınız ayarlara alışmak. Sürekli kontrol veya hassasiyet ayarlarınızı değiştirmeyin. Benden size tavsiye. Bol bol antrenman yapın. Nasıl antrenman yapabilirsiniz? Hemen kısaca göstereyim. Antrenman moduna geldin. Daha sonra geçiyorsun kuklaların karşısına, hemen kafalarına şöyle hiza alıyorsun bol bol. Çünkü neden? Eliniz alışması gerekiyor. Yani sen dürbünü açtığın zaman otomatikman adamın kafasına gitmesi gerekiyor. Sen dürbünü açtın, adamın kafası nerede yer ararsan bu sana zaman kaybettirir. Daha sonra karşıdaki adam seni 10 kere vurur. O yüzden eliniz hemen dürbünü açar açmaz adamın kafasına gitmesi lazım. Şöyle gördüğün gibi. Mesela arkamı döneyim. Şöyle arkamı döneyim. Mesela döndüm ben direkt şöyle adamın kafasına. Hızlı bir şekilde sprey atmanız gerekiyor. Elinizin alışması gerekiyor. Diğer antrenmanımız ise arkadaşlar her zaman kezimizi rakiplerin kafasına doğru, yani şu üst kısma doğru tutuyoruz. Diğer bir antrenmanımız ise arkadaşlar kezimizi her zaman düşmanımızın kafasına doğru tutuyoruz. Asla ama asla yere doğru tutmuyoruz. Neden? Diyelim ki sen böyle oynuyorsun, kezi yere tutuyorsun. Aniden bir adam çıktı karşına. Sen bu kezi yukarıya getirene kadar, adamın kafasına getirene kadar bir saniye zaman kaybediyorsun. Bu da senin rakibine karşı geriye düşürür. O yüzden her zaman kezi adamın kafasına doğru tutacaksın şu şekilde. Diyelim ki aniden bir adam çıktı, hemen şöyle kafasına sıkman gerekiyor. Ama sen aşağı tutarsan bunu yukarı çıkarman gerekiyor. O da sana bir saniye, belki salise zaman kaybettiriyor. Bir saniye deyip geçmeyin arkadaşlar. Çünkü yakın fightlarda bir saniye bile sizin için önemli arkadaşlar. Şimdi hassasiyet ayarlarımı paylaşayım sizinle hemen. Şöyle bulut yöntemi. Şöyle dört parmak normalde. Kopyala paylaş. Verdiğim hassasiyetleri alıyorsunuz arkadaşlar. Kendi telefonunuza uyguluyorsunuz ve geliyorsunuz antrenman moduna. Az önceki anlattığım antrenmanları birer birer yapıyorsunuz ve sizler de bir ay sonra istediğiniz spreyleri atabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer buna benzer eğitici, öğretici ve hassasiyet videolarının devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda istediğiniz ayarları veya hassasiyetleri yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için bütün isteklerinizi yerine getirmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye.